Yani bin dört yüz lira bir, çok komik bir rakam.
Dört nüfusa bakıyorum. Asgari ücret iki milyar olması isteriz. Zaten aldığımız para zaten bizi kurtarmıyor. Asgari, şu an aldığımız asgari ücret bizi kurtarmıyor.
Yeterli bulmuyorlar asgari ücreti. bin dört yüz dört lirayla bir ailenin geçinmesi oldukça zor.
En kötü bir iki bin lira olması lazım yani. Bir insanın güzel bir şekilde geçinebilmesi için iki bin lira olması lazım.
Ben asgari ücretle çalışan bir insanım. Bekar olmama rağmen e, yetmiyor.
Kira, fatura, çocukların okul masrafı, mutfak ihtiyacı derken ay sonunda cüzdanda para kalmıyor.
Bu insanlar ne yiyecek, ne içecek? Yani mutfağını karşılayamaz. Bu asgari ücretin olması gereken rakam iki bin beş yüz ile üç bin arası.
Bir ailenin sosyal yaşam masraflarını da kattığımızda kattığımız iki bin T L'nin üzerinde bir asgari ücret alması gerekmektedir.
Asgari ücretle çalışan milyonlarca işçinin gözü kulağı iki bin on sekiz yılı için toplanacak Asgari Ücret Komisyonu'ndan çıkacak kararda.
Yani haftada en azından bir et bir yani bir kere de olsa et geçeceği yerde ayda bir defa alabiliyoruz. Yani bunları iyileştirmemiz lazım ki ileride daha iyi bir toplum yetiştirebilek biz de. Belirtmek istiyorum ya, her zaman simit hesabıyla bu iş olmuyor. Şu kadar ekmek, şu kadar simitle olmuyor. Bir onlar da denesin bizim gibi bin dört yüz liraya yaşayabiliyorlar mı? Geçinebiliyorlar mı?
Hatay'da Ulusal Kanal'a konuşan işçiler taleplerinin dikkate alınmasını istiyor. Çalışanlara göre asgari ücret en az iki bin lira olmalı.
En az iki bin lira olması lazım. bin sekiz yüz ya da iki bin lira olması lazım. Çoluk çocuk da var. Okul harçlıkları çıkmıyor bazen. Yani pazar paramızı yetiştiremiyoruz bazen. Öyle kalıyor yani.